Adada öğle vakti uyanıyorum. Soğuk bir kum yatağının üzerindeyim. Çevrem karanlık. Yanımda çalışmayan bir telefon, fotoğraf makinesi ve bir şişe su var. Her şey sessiz ve sakin. Adanın hemen kenarındayım gibi görünüyor. Çünkü deniz dalgalarının hafif çıkardığı sesleri duyabiliyorum. Ayağa kalkıyorum. Bu gizemli adayı keşfetmeye başlıyorum. Etrafımdaki binalar terk edilmiş gibi görünüyor. Kimse yok. Ve bu yüzden tek bağlantım beni gözetleyen kameralar. Her adımımı kaydediyorlar ama hiçbir şeye müdahale etmiyorlar ve bunun neden olduğunu anlayamıyorum. Sahilde uyanmamın nedenini ve amacını anlamak için çırpınırken gözlemcinin kim olduğunu ve neden bu kadar kişisel bir deneyimi yürüttüğünü keşfetmeye çalışıyorum. Kameramı kullanarak sokakları keşfediyorum. Her yerde semboller ve yazılar var. İşte bu sırada hafızamın yavaşça geri geldiğini hissediyorum. Duvarlara kazınmış semboller ve hatta rüyalarımda gördüğüm anılar, her biri beni adanın sakin sessizliğinde bu gizemi çözmeye daha da yaklaştırıyor gibi hissettiriyor. Bu yapıları hatırlıyorum ve sonra o an geliyor. Hafızamın biraz daha açılması. İlk anılarımı yeniden yaşamaya başladığımda bu adanın benim geçmişimle bağlantılı olduğunu anlamaya başlıyorum. Bu adada bir zamanlar bir şeyler yaşandığını hissediyorum. Ancak hatırlamak için hala birçok eksik parça var.
Neden burada olduğumu ve kimin tarafından gözlemlendiğimi anlamaya çalışırken karmaşık bir oyunun parçası olduğumu fark ediyorum. Bu çamlık hafızamı daha da belirginleştiriyor. Pandemiyi engellemek için geçmişe döndüğümü anlıyorum. Geçmişe dönmek bilinç bulanıklığına sebep oldu. Hafızam yerine geldiğinde evimin adresini hatırlıyorum. Bu benim için önemli bir adım. Çünkü bilincimin bulanıklaşmasına neden olduğu projem hakkında kanıtlar bulmak için evime dönmeliyim. Evime girmek için telefondaki kablosuz ağı kullanmam yeterli oldu. Şaşırtıcı bir şekilde hafızamı geri kazandıkça kendimin adada esir tuttuğu kişinin aslında kendim olduğunu anlıyorum. Bu izole edilmiş ada benim yaşadığım şehir. Gözlemcinin kimliği sonunda açığa çıktı. Gözlemci benim gelecekteki bir versiyonum. Geçmişi manipüle etmemek ve sonuçları etkilememek için kendime müdahale etmediğimi anladım. Ben virüsü yabani bir hayvanla temas ettiğimde kaptım. Ama vücudum buna karşı bağışıklık geliştirdi. Benden sonra mutasyona uğrayan virüs herkesin hayatını kaybetmesine neden oldu. Bunun sorumluluğunu hissediyorum ve geçmişe dönerek pandemiyi engellemek ve dünyayı kurtarmak için bir yol buldum. Zaman makinesi geliştirmek ve yabani hayvanla temas etmediğim zamana geri dönmek. Ancak zaman makinesini kullanmak dünyanın ekolojik dengesini bozdu ve insanlığı tehdit etti. Henüz pandemi öncesine gidemiyorum. Projeyi sonlandırmak pandemiyi engellemeyecek ve projenin potansiyelini tam olarak keşfetmediğim için daha fazla çalışmalıyım. Bu anı daha önce de yaşamışım gibi geliyor. Bilgisayarımı açtığımda büyük bir şok yaşadım. Sanırım bir döngünün içerisindeyim.